Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız?
Bugün cetvel videosu yapacağız.
İhtiyacımız olan bir şeyler
Bir tane cetvel
ve bir bardak da su.
Bir tane de kalem. Ben şimdi kalemi suyun içine koyuyorum.
Ben suyun içine cetveli koyuyorum.
Aa, bakın sanki kırılmış gibi oluyor.
Aa, evet.
Bakın kırık değil.
Aa, evet, kırık değil. Bugün deneyimizin sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza bay bay.